Arkadaşlar, selamlar herkese. Bu derste sizlerle beraber async await yapısını görmeye çalışacağız. Async await bizim son konumuz olacaktır. Kendisi önemli aslında. Kullanım amacı da şundan kaynaklanıyor. Yazmış olduğumuz kodları çok daha rahat bir şekilde yazmamızı sağlayan ve daha az ve daha temiz bir şekilde kodlamayı sağlayan, bizi promise then zincirinden kurtaran can simidi diyebilirim arkadaşlar async await'e. Şuraya yazacağım hatta, promise then yapısı veya then zinciri desek daha doğru olur. Şimdi arkadaşlar, promise'lerde bizler hani hep then'le yakalıyorduk ya bunları. Şöyle bir yapı olabiliyor İleride kompleks sorgular yazdığınız zaman. Then'le bir şey yakalıyorsunuz abi. Onu yakaladıktan sonra bir then daha atıyorsunuz içeri. Sonra onun içerisine bir then daha atıyorsunuz. Böyle arkadaşlar iç içe then'ler yazabiliyorsunuz gibi. Bu şekilde then zinciri oluyor. Then basamağı olmuş gibi oluyor. Hani bizler callback'lerde callback hell görmüştük ya. Burada da promise hell oluyor aslında. Bir zaman sonra bu then'ler darmaduman ediyor, çorba ediyor kodların hepsini. Çok çirkin bir kod yapısı oluşmuş oluyor. İşte async await yapısıyla beraber bizler bu promise zincirinden bizi kurtarıyor arkadaşlar. Bunu görmeye çalışacağız. Şimdi ben bir tane çok basic'ten giderek bunu anlatmaya çalışacağım sizlere. Buraya bir tane hello world döndürelim arkadaşlar. Ve ben bu metodumu burada console log içerisinde çağıracağım. Bunu çağırdığımızda konsolda hello world'ü çok yalın bir şekilde görmüş olduk. Burada metodu çağırdık. Bize bu değeri dön dedik. Burada da bunu konsola yazdırmış olduk aslında. Bizim buradaki async await yapımız nasıl kullanılıyor, bunu göstereyim sizlere. Bir function'ın keyword'ünün başına arkadaşlar async keyword'ünü koyuyorsunuz. Bakın, onun sintaksı, kullanım yapısı şu şekilde. Async diyorsunuz. Bunu function'ın başına kullanıyorsunuz bu arkadaşı. Şimdi sizler bir function'ı async keyword ile işaretlerseniz bunun döndüğü tip geriye promise olur arkadaşlar. Bakın, bu çok çok önemli. Böyle yapabilirsem üzerine bir daha geleceğim, kusura bakmayın. Şöyle. Ben buradaki hello adındaki metodu çağırdığımda ben diyor kardeşim sana geriye bir promise dönerim diyor Enes. Peki bu normalde bunu promise dönmesine sebebiyet veren şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu. Ben bunu burada sildiğim zaman bakın hello'nun üzerine geliyorum. Hello diyor ki kardeşim ben sana string dönerim. Çünkü ben burada hello world'u string olarak döndüğüm için geriye döndürdüğü tipi bana yazıyor. Sizler bunu async keyword ile işaretlerseniz arkadaşlar ilk bilmeniz gereken şey bunun size bir promise döndüğüdür. Bakın, üzerine geldiğinde bunun bir promise döndüğünü görüyorum.
Bunu açalım. Gördüğünüz gibi ben bir promise'im diyor. Başarılı bir promise olduğunu söylüyor ve geriye de dönmüş olduğu değeri de promise result'ta hello world olarak vermiş oldu. Bir promise döndüğünü arkadaşlar lütfen unutmayın. Async keyword ile işaretlenmiş bir metodu. Şimdi ben bunu nasıl handle edebilirim? Şimdi ben bunu direkt konsola yazdırdım. Burada hello world'ü göremedim. Çünkü bu bana promise döndü. Bizler bunu ne yapıyorduk abi? Then ve catch'lerle handle ediyorduk. Hello adındaki metodu çağırıyorum. Enes, ben sana bir promise dönerim diyor. Tamam, ben bunu then'le aldım. Buraya geldim. Response diyorum. Console.log'la bu response'u yazdırabiliriz arkadaşlar. Bakın, hello world'ü yazdırmış oldum. Şimdi size bir örnekte bunu çok güzel bir şekilde anlatmayı hedefliyorum arkadaşlar. Sizin şu anlık bilmeniz gereken şey şu. Bir function async ile işaretlenirse bu geriye bir promise döner. Bakın, bunu unutmayın abi. Geldim buraya, JSON placeholder'a bir girelim. Size çok güzel bir örnek yapacağım arkadaşlar. Bana postlar lazım. Bir de postların yorumlarını alabiliriz. Mesela bir numaralı postun bunun yorumlarını getirmek istiyorum. Bakın, yorumlarını alabilmek için burada zaten söylüyor sana. Diyor ki yorumları getir ama postu bir olanın yorumlarını getir diyor. Şunu şuradan direkt tıklayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben de yazabilirim. Soru işareti. Geldim buraya. Bunu dersek bütün yorumları getirir arkadaşlar. Ben diyeceğim ki abi post ID'si 1 olanın yorumlarını getir diyeceğim. Bakın, 5 tane gelmiş oldu. Şimdi benim iki tane istek atmam gerekiyor. 1. Post ID'si 1 olanın postunu getir. Daha sonra buradan almış olduğun ID'yi gel buraya post ID'ye parametre olarak geçir ve bu postun yorumlarını getir demem lazım. Şimdi bunun ikisini burada yapacağız. İki kere fetch API ile istekler atacağız ve sonucu handle etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakın, bir promise'lerle yapacağım bunu. İkincisi de async await yapısını kullanarak yapacağım ki aradaki kod farkını ve kod temizliğini görün arkadaşlar. Öyle bir fark olacak ki şimdi siz de inanamayacaksınız. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hatta ekrana bir tane buton koyalım. Bakın, geleceğim buraya. Bir tane buton atalım. Bu butonumuz postları getir diyelim. Postun, hatta şöyle yapalım. Postun yorumlarını getir diyelim. Bu posta da bir tane ID verelim. Buton olsun. Hiç fark etmez. Buraya geldim. Şimdi diyorum ki arkadaşlar document.querySelector'la ID'si buton olana ben bir event eklemek istiyorum arkadaşlar. Hatta bunu buradan seçeceğim. Add event listener'la buna bir click yapılırsa benim buradaki callback function'ım çalışsın diyorum. Console log şimdilik karalıyorum. Ekranıma geleceğim arkadaşlar. Şunu da hemen burada açalım. Ekranımızı kaybettik. Böyle.
Böyle konsola gelelim. Aynen bizim event'ımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Ben buradaki butona basınca arkadaşlar benim post ID'm 1 olan postumun yorumlarını konsolda görmek istiyorum. Şimdi ilk yapmamız gereken şey ne? İlk başta bir fetch ile isteğimizi atacağız. Nereye atacağız arkadaşlar? Buraya atacağız. Bakın geldim buraya. Post ID'si 1 olanın postunu getir diyeceğim. Şimdi bunun üzerine geldiğimde bana ne dönüyor? Bir promise dönerim ben sana diyor. Bunun da bir response tipinde olduğunu söylüyor. Şimdi bakın daha async await'e geçmedim arkadaşlar. Mantığını anlatabilmek için size zemin hazırlıyorum. Buraya geldim. Then'le yakalıyorum bunu. Response tipinde bana dönüyordu. Console log demeyeceğim. Response yazamadık. Tabii ki burayı yanlış yazdığımız için yanlış geliyormuş. Response nokta JSON diyorum. Ben de sana geriye bir promise dönerim diyor. Ben burada bunu post olarak yakalıyorum arkadaşlar. Ve süslü parantezlerimi açtım. Şimdi bunu postlarımın post ID'si 1 olanın postunun geldiğini görelim. Bakın. Geldim buraya. Abi. Buradan. Bu arada ben niye bunu ayrı bir sekmede açtım ki? Kendime eziyet ediyorum resmen. Şunu da kapatıp şöyle yapabilir miyiz acaba? Şöyle yapsak. Şunu da konsola alalım arkadaşlar. Bakın 1 numaralı postunu bana getirmiş oldu. Şimdi biz bundan sonra ne yapacağız? İkinci olarak yapmamız gereken şey bana mesela bu postun ID'si lazım. Tabii ki bu ID'ler falan ekrandan gelir arkadaşlar. Ben bunları manuel yazıyorum ama simüle etmeye çalışıyorum. Bana bu postun ID'sini getir diyorum. Bakın ID'si 1'miş. ID'si 1 olan postun yorumlarını getir diyeceğiz şimdi. Biz neredeyiz? Buradayız değil mi? Burada yazmamız gerekiyor. Bu then'in içinde yazmamız gerekiyor. Bakın içeriye girdim. Bir tane daha fetch açıyorum. Bu sefer de diyeceğim ki bana bu postun yorumlarını getirir misin diyorum. Bakın post ID 1 değil. Ben bunu ne geçmem lazım? Dinamik olarak geçmem gerekiyor. Burada alt gr noktalı virgül kullanarak template literal'larımı açtım. Burada 1 değil. Sen böyle manuel olarak geçmeyeceğim seni. Dolar süslü parantezlerimizi açarak buradaki postun ID'sini buraya parametre olarak geçtim. Bir numaralı postun yorumlarını getireceğim şimdi. Bu da bana bir ne dönüyor abi? Bana bir promise dönüyor. Ne yapmam lazım? Bakın then chain, then zinciri oluşmaya başladı. Then içinde then gidiyor. İşte okunabilirliği nasıl azaltıyor arkadaşlar? Onu anlatmaya çalışıyorum. Burası da bana bir response dönüyor. Şuradaki response ile buradaki response asla ama karışmıyor. Sakın ya ben burada response kullandım, burada kullanamam gibi bir şey düşünmeyin. Dilediğiniz gibi keyfiniz nasıl istiyorsa o şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buraya valid edersiniz. Tercih sizin. Ben buraya aynı şekilde gene response diyorum.
Buradaki response.json diyerek içerideki datayı alıyorum. Bir then'le daha bir sonrakini aktarıyorum arkadaşlar. Buraya da ne diyelim? Comments diyelim. Yorumlar anlamına gelsin. Bunun da console.log'la yorumlarımızı konsola yazdırıyoruz. Bakın then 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 iç içe gidiyor arkadaşlar. Hatta burada da bunu alıp bir fetch API ile bir adresi daha istek atıp burayı iyice çorba edebilirdiniz. Gerçek projelerde böyle oluyor arkadaşlar. Bir yere bir istek attığınızda 3-4 tane endpoint'e REST API istek atabiliyorsunuz. Böyle bir şey yaparsanız burası 8-10 tane then olur. Darma duman ve karışık olacaktır. Onun için zaten buradaki async await yapısı bize can simidi oluyor. Bunu çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, bana yorumlar gelmiş oldu. Post 1'in yorumları. Şimdi bunu detaylı olarak sizlere anlatayım. Ben ekrandan click butonuna bastığımda arkadaşlar benim buradaki zaten arrow function'ım çalıştı. Fetch API ile postu 1 olanın bana postunu getir diyorum arkadaşlar. Gelen postu bana bir promise döndüğü için ben bunu then'le yakaladım. Bana bu response tipinde bir promise döndü ve ben bunu yakaladım. Yakalamış olduğum response tipindeki promise'in JSON metodunu kullanarak içerideki ana almam gereken veriyi aldım arkadaşlar. Bu da bana geriye bir promise döndüğü için, bakın üzerine gelme, bu da bana promise dönüyor. Sen de buradan dönen promise'i bir sonraki then'le yakaladım arkadaşlar şurada. O zaten postumun kendisi. Burada postumu yakaladım. Hatta bu postu burada gidip şöyle bir şey de yapabilirdik. Buraya geldim. Console.log'la postu aldığımızı burada göstereyim sizlere. Bakın ilki post, ikincisi de o postun yorumları geldi. Daha sonra biz şu anda buradayız arkadaşlar. Diyorum ki fetch API ile bir kere daha istek atıyorum. Bu sefer de diyorum ki post ID'si şuradan almış olduğum postun ID'sini buraya veriyorum. Çünkü dinamik olması gerekiyor, jenerik olması gerekiyor. Buraya verdim. Post ID'si 1 olanın bana yorumlarını getir dedim. Burası da bana bir promise döndüğü için arkadaşlar bunları then'le yakalıyorum. Birincisini then'le yakaladım. Datamın kendisini çekmek için response.json deyip bir sonraki then'e uçurdum. Onda da yakalayıp bunu konsola yazdırmış olduk arkadaşlar. Bunları anlattığım için biraz seri geçiyorum. Şimdi böyle bir yapı var. <laughs> Halen async await'e geçmedin Enes diyeceksiniz bana. Evet, şimdi geçeceğim. Şimdi bir de bunu async await ile biz nasıl yapabilirdik? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Bakın burayı kopyalıyorum. Süslü parantezimi açıyorum. Buraya geldim. Ben bunu async await'te nasıl yapardım? Şöyle oluyor arkadaşlar. Ben burada ilk başta buraya istek atacağım, değil mi? Bakın buraya diyeyim ki async await ile yapılışı diyorum.
Buraya geldim. Fetch API ile buraya istek attım. Post 1'i getir dedim. Şimdi arkadaşlar, bu asenkron çalışabileceği için, bakın bu bana bir promise dönüyor. Asenkron çalışabileceği için ben bunu await ile beklemem gerekiyor. Çünkü şimdi siz buraya geldiniz, bir şeyler yazdınız arkadaşlar. Bıdı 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 şeklinde bir şeyler yazdınız. Sizin buradaki fetch API'niz gidecek. Buradan doğru sunucuya gidecek. Sunucu ayakta olmayabilir, sunucuda yoğunluk olabilir, adamların sunucusu çökmüş olabilir, sıkıntı olabilir. Burada bir bekleme süresi var arkadaşlar. Oradan veriyi alacak, oradan verinin dönmesi ve buraya getirmesi için arada bir süre akıyor. 100 milisaniye de olabilir, 1 saniye de olabilir abi, 10 saniye de olabilir. İşte burası beklemesi gerekiyor. Buranın sunucuya gidip sunucudan veriyi alıp evet Enes, ben veriyi aldım. Hadi artık devam edebiliriz. 36. satırdaki işlem bitip veriyi aldıktan sonra hadi 37'den devam edelim demek için arkadaşlar biz await anahtar kelimesini kullanıyoruz. İşte await'in anlamı bu. Zaten kendisi de bekle demek Türkçe'de. Sen buraya isteği at. Burası isteği atarken await ile işaretlediğiniz için arkadaşlar 37. satır bekliyor. Ben diyor 36'yı bekliyorum diyor arkadaşlar. 36'daki işlem bittikten sonra 37'ye o zaman geçecektir. Şimdi bu bunu bekliyor arkadaşlar. Şimdi siz bunu bir function'ın içerisinde bir yere await ile bekletirseniz hata alırsınız. Hatanın sebebi de şu. Await kelimesi only, yalnızca geçerli olur diyor. Kullanabilirsin. Geçerlidir. Asenkron fonksiyonlarında kullanabilirsin diyor arkadaşlar. Yani bir function'ın async keyword ile işaretlenmiş olan function'ın body'si içerisinde kullanabilirsin. Şimdi ben bunu burada işaretledim. Bu hangi fonksiyon içerisinde işaretlendi? Bakın burada arrow function olarak tanımladık ya biz bunu. Şu bir zaten fonksiyon. Sadece başına function yazmıyor. Hiçbir farkı yok aslında. Bu fonksiyonun başına async keyword'ünü kullanman gerekiyor diyor. Bakın başına geldim. Async keyword'ünü kullandığımda hatam kalkmış oldu arkadaşlar. Bu farklı bir hata. O yüzden sizin bilmeniz gereken şey şu. Bir yerde await keyword'ünü kullanıyorsanız o kullanmış olduğunuz fonksiyonun, burası zaten bir fonksiyon, called arrow function olarak tanımladığım bir fonksiyon. Bunun başında async keyword ile işaretli olması gerekiyor. Bunlar etle kemik gibi arkadaşlar. İkisi bir bütün olarak kullanılıyor aslında. Şimdi bunu bekliyor. Şimdi bu bana geriye bir ne dönüyor abi? Bana bir response tipinde bir promise dönüyor, değil mi? Buraya geldim console'a mesela response post diyorum mesela buraya. Dedikten sonra şunu bir tık küçülteceğim arkadaşlar. Tek satıra insin burası. Yazımı bir tık küçülteceğim. Şöyle olsun aynen. Ondan sonra bakın hatta bunu konsola yazdıralım şu şekilde. Response post diyeceğim. Burada biz bir şeyi kaçırmışız abi.
Şurada bir parantezi kaçırmışız arkadaşlar. Bunu kaydediyorum. Şimdilik bunu yorum satırı haline getireceğim. Şöyle. Bunu çalıştırdığımda bakın bana postu, response tipindeki postumu döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hatta burada biz şimdi JSON diyerek içerisindeki veriyi almaya çalışacağız. Bana bu response tipinde bir promise döndü. Hatta üzerine geldiğimde de zaten kendisi de söylüyor. Ben diyor sana response tipinde bir promise dönerim. Ben de bunu burada yakaladım. Başka da hiçbir şey yapmadım. Bunun bitmesini beklemek için de bunu await keyword ile işaretledim arkadaşlar. Şimdi şunu yapacağım. Const diyorum. Post diyorum. Şimdi bu sefer post'u alacağım içinden. Await diyorum. Response post nokta JSON diyorum arkadaşlar. Yani bunun içerisindeki JSON metodunu kullanarak sen içindeki benim istemiş olduğum bana veriyi ver diyorum. Bu da ben de sana bir geriye bir promise dönerim diyor. Bir yerde promise dönüyorsa arkadaşlar bunu await ile bekleyip sürecin tamamlanmasını bekletmek zorundasınız ki asenkron problemi yaşamamalısınız. Çünkü siz bunu bekletmezseniz 39. şöyle yapayım, 38. satırdaki kod çalışır. Sizin bunu await'te bekletmenizin amacı şu. Abicim ilk sen bit, 36. satır sen bit, sonra 37'ye geç. 37 sen bit, sonra 38'e geç diyorsunuz arkadaşlar. Ama her yerde de await ile saçmıyorsunuz arkadaşlar. Bu await keyword'ünü de promise'lerde kullanılır. Asenkron çalışmasına sebebiyet veren yerlerde kullanılır. Bakın ben burada fetch API ile istek attığımda burada bir asenkron problemi var. Hemen bunu await'te bekletiyorsunuz ki asenkron problemi oluşmasın. Alttaki satırdaki kodlara geçmesin. Sen bit, sonra buraya geç diyorsunuz aslında. Şimdi bunu ben aldım postumu. Ondan sonra ne yapmam gerekiyor benim? Şunu yapmam gerekiyor. Bu sefer de şu adrese istek atacağım. Buraya diyorum ki const response tipinde dönüyor. Mantıklı isimler vermeye çalışıyorum. Bu sefer de comments dedim. Bunu çalıştırdım. Sen de ben bekletmem gerekiyor. Sen de bir asenkron çalışıyorsun çünkü. Evet de bunu da bekletiyorsunuz. Bu bekledikten sonra const'la bu sefer comments'leri alacağız arkadaşlar. Şunu siliyorum. Await ile bekletiyorum. Neden await ile bekletiyordum? Çünkü bu da bir promise dönecek. Bu promise'i de bekletmem gerekiyor. Response comments.json dediğimde bunu da bekletip bunun içerisinden de yorumları aldıktan sonra arkadaşlar bu yorumları konsola yazdırabiliriz. Bakın kaydettiğimde yorumları aynı şekilde başarılı bir şekilde almış oldum arkadaşlar. Bir numaralı postun yorumlarını getirdik aynı şekilde. Şimdi bir şuna bakın, bir şuna bakın. Şimdi diyeceksiniz ki ya Enes çok da bir fark yok gibi abi, kafamız karıştı gibi diyorsunuz. Şimdi bunu da kısaltacağız. Bir tur daha kısaltacağım ben bunu. Ama kısaltmadan bir tur daha mantığını anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi sizler Fetch API ile bir yere istek attığınızda isterseniz Ajax'ı, isterseniz Fetch API ile, isterseniz Axios kütüphanesiyle Tercih sizin. İsteği attığınızda arkadaşlar bunlar asenkron çalışır demiştim ben sizlere. Şimdi bunlar asenkron çalıştığı için bunları yönetilmesi gerekiyor. Bu asenkron çalışıyor ve bu çalışan asenkron yapı da bize geriye bir promise dönüyor arkadaşlar. Şimdi burada asenkron problemi olduğu için sizin bunu await'te bekletmeniz gerekiyor. Await'in buradaki amacı şu. Arkadaşım ilk başta 36. satırdaki kod çalışsın, bitsin. Ondan sonra sen şuradaki sonucu al. Sonucu aldıktan sonra 37. satırdaki kodu çalıştır. Sonra 37. satırdaki kod çalışsın, bitsin. Ondan sonra 39. satırdaki koda geç demiş oluyorsunuz arkadaşlar. İşte ki await'in buradaki amacı bu. Bekletiyor, bir sonraki satıra geçmemesini engelliyor. Ancak siz await'i burada kullanabilmeniz için bu await'in kullanıldığı fonksiyonun da arkadaşlar async keyword ile işaretli olması gerekiyor. Ve bir function async keyword ile işaretlenirse geriye promise döndüğünü söylemiştim ben sizlere. Bu da asenkron çalışacağı için, burada da bir asenkron problemi olduğu için bizler bunları await ile işaretledik arkadaşlar. Yani böyle await'e para saçar gibi saçmıyorsunuz. Onu anlatmak istiyorum. Bunları yakaladıktan sonra aynı şekilde bu sefer de post ID'si 1 olanın yorumlarını getir diye bir istek atıyorum. Burada da bir asenkron problemi oluşacağından dolayı burada da bizler bunu ne yapıyoruz? Await'te bekletiyoruz. Buradan sonucu aldıktan sonra ve değişkenimi atadıktan sonra bir sonraki satırla devam ediyoruz. Bu sefer de bunun içindeki JSON diyerek datanın kendisini alıyoruz arkadaşlar. Bunu da yakaladıktan sonra yorumlarımı yazdırmış oldum. Başına hatta gelip şöyle postumu da yazdırabilirdik herhalde. Şöyle yapacağım. Bir daha basıyorum. Bakın birinci turda postlar yazıldı. İkincisi de benim o postuma gelen yorumlar geldi. Şimdi bunu da bir tur kısaltacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Bakın nasıl kısaltıldığını göstereyim sizlere. Şimdi bu zaten geriye bir promise dönüyor ve burada asenkron problemi olduğu için biz bunu await'te bekledik. Şimdi bize buradan ne oldu? Bir sonuç döndü. Biz de dönen sonucu ne yapıyorduk burada? JSON'la alıyorduk. Ben bunu bir paranteze sarıp, bakın buradan ben sonucu aldım. Sonucu aldıktan sonra bunu JSON'layabiliriz arkadaşlar. Bakın JSON'ladım. Yani şu satırı da buraya taşımaya çalışıyorum. Bunu JSON'ladığım için diyor ki Enes ben geriye bir promise dönerim. İşte burada da bir bekleme süreci olabileceği için arkadaşlar bizim bunu da await'te beklememiz gerekiyor. Bakın burada nasıl JSON'ı alırken await'liyorduk. Aynı şekilde burada JSON'ı alırken başta bir tur daha await'le beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu buradan uçurdum. Direkt ben burada postun kendisini aldım aslında. Daha sonra post ID'si 1 olanın yorumlarını getir dedim. Bunu burada bekliyoruz. Bize bu response tipinde bir promise döndü.
Nereye gidiyorsun? Şöyle yapacağız. Şunu da bir paranteze aldım. Bu da bize response tipinde bir promise döndü ve dönen bu promise üzerinden de JSON yaparak datanın kendisini alacağım. Enes diyor ben de bir promise dönerim. Promise döndüğü için bizim bunu await'te beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da bir tur await'te bekliyorum. Buradan da sonucun kendisini aldıktan sonra zaten comments'lerimiz gelmiş olacak. Şuna gerek bile kalmıyor. Ondan sonra ikisini yazdır diyorum. Bakın bir şuna bakın abi. Bakın kaydedeceğim. Aynı çıktıyı alıyor muyuz? Postumu yazdırdı. Postuma gelen yorumlarımı aldım. Bir şuna bakın arkadaşlar. Aynı kod. Bakın bu da bununla bunun yapmış olduğu iş aynı. Ama bir bunun okunabilirliğine bakın ve yazımına ve kod satırı sayısına bakın. Bir de şuna bakın abi. İki satırda muhabbeti çözüp konsola direkt yazdırmış olduk. İşte async await kullanım yapısı tamamen bu şekilde arkadaşlar. Bir metodu async keyword ile işaretlersiniz. Geriye bir promise döner otomatik olarak. Ve sizler dönmüş olduğunuz promise'lerinizi await ile beklemek zorundasınız. Çünkü bu promise, bu fetch API bu sunucuya gittiği zaman orada bir bekleme süreci oluşuyor ve bu bir asenkron çalışıyor. Asenkron çalışan yapılar ben ne demiştim arkadaşlar? Asenkron HTTP istekleri, <laughs> özür dilerim. HTTP istekleri asenkron çalıştı demiştim. Ve burada da bizim bu asenkron yapıyı senkrona çevirip yönetmemiz gerekiyor. Ve bunu yönetebilmek için de async await'i kullandık. Await de bunu bekle abi. Bu işlem bittikten sonra sen sonucu aldıktan sonra 37. satıra geç dememizi sağlıyor. Ve bunu da async keyword ile işaretlemiş oluyoruz. Bu şekilde kullanılabilir. Yarın bir gün bir istek atacaksınız. Ben burada postu ve posttan da yorumları getirdim. Düşünsenize arkadaşlar, bir ne bileyim bir sosyal medya gibi bir şey yazıyorsunuz. İşte bir mesajlaşma uygulaması yazıyorsunuz. Bir veriden tutup da 5-6 tane böyle yere istek atabileceksiniz veya 8-10 tane, hepsi böyle birbirine zincirle bağlı. Daha ben iki tanesinde bu şekilde then yapısı kurarken bile karışmaya başladı. 8-10 tanesini düşündüğünüzde bunun bir 5-6 katından fazla olacaktır arkadaşlar ve bu kod böyle then chain, then zincirine uğrayacaktır. İki tane istekte bile bu hale gelebiliyorsa siz düşünün gerisini. Ancak bir de şunun güzelliğine ve okunabilirliğine bakın arkadaşlar. İşte async await de budur diyebilirim ve async await de promise'lerle beraber bir anlam kazanan bir konudur. Gidip de promise'leri öğrenmeden bunu kullanmaya çalışmayın. Çünkü bu konuyu anlayabilmeniz için promise'leri bilmeniz gerekiyor diyebilirim sizlere. Bu konuyla beraber de arkadaşlar konu anlatımını bitirmiş olduk. Çok şükür ve bir sonraki derslerde de önümüzdeki derslerde artık örnekler yaparak bu eğitimi tamamlayacağım inşallah. Bir sonraki derste ne yaptık bu asenkron yapısıyla ilgili şöyle bir 2-3 dakika sizlere özetleyip konu anlatımını bitireceğim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.